Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çay veya kahvaltı sofralarınız için kolayca hazırlayabileceğiniz yumuşacık ve çok lezzetli biberli ekmek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabının içerisine bir buçuk su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir paket instant mayayı ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Bir miktar un ekleyip yeteri kadar tuzunu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unumu azar azar ekledim ve sizler için ölçtüm. yedi buçuk su bardağı un ekledim ben. Bakın, yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatalım. Hamur iki misline çıkana dek yaklaşık yarım saat veya bir saat kadar ılık bir ortamda bekletelim. İç harcı için üç adet orta boy rendelenmiş domates, üzerine üç dolu yemek kaşığı biber salçası, acı seviyorsanız kullanabilirsiniz. bir çay bardağı susam, bir dolu çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay bardağı zeytinyağı. Yine acı seviyorsanız pul biber miktarını da arttırabilirsiniz. Varsa kişniş ve rezene de ekleyebilirsiniz. Çok yakışır. Olmadığı için ben kullanmadım. İç harcımızı güzelce karıştıralım. Mayalanmış olan hamuru biraz karıştıralım ve havasını alalım. Daha sonra yumurta büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım ve yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ve yine elimizi, parmaklarımızı zeytinyağına batırarak bakın videoda gördüğünüz gibi hamurların üzerine bastıralım birazcık.
Daha sonra iç harcından bir yemek kaşığı kadar üzerlerine yerleştirelim. iki yüz derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Benim biberli ekmeklerim yaklaşık yarım saatte pişti ve şu an sıcaklar. Bakın altı da gayet güzel kızardı ve yumuşacık oldular. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.